Merhabalar. Bugün sizlere akşamdan şekere yatırmadan bir günün içerisinde, hatta dört beş saat içinde nasıl ayva reçeli yaptığımı anlattım. Buyurun beraber izleyelim ama lütfen beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyin, olur mu? Teşekkür ediyorum. Hakikaten çok güzel oldu reçelim. Lütfen sonuna kadar izleyin ve püf noktalarını takip edin. Tekrar merhabalar. Bugün Antalya'da o kadar kötü fırtına var ki umarım videomun sesini etkilemez. İnşallah ya Rabbim dışarıda olanların yardımcısı olsun. Ayva reçelime e, ayvalarımı yıkayarak başladım. E, üzerlerindeki pamuklu bölümlerini yıkadım güzelce. Şimdi kabuklarını soyacağım ve burada limonlu su hazırlıyorum. Küçük küçük doğradıktan sonra çekirdeklerini ayırıp limonlu suya bırakacağım ayvalarımı. Daha sonra ayvalarımı süzeceğim ve üzerine kaynar su dökeceğim. E, kaynar su da bir müddet kalacak. E, şekerini süzüp daha sonra vereceğim. Bakalım şimdi ben kabuklarını soyayım. Sizi de fazla sıkmadan diğer işlemleri kendim yapayım. Benim, e, önceden hazırladığım böyle dondurucuya koyduğum limon sularım var. Kendim hazırlıyorum bu limon sularını. Şöyle aslında çok da etkilemiyor ama ayvalarımı direkt limon suyunun içine doğrayacağım. Çekirdek kısmı çok zor temizlenir ayvaların. O yüzden öncelikle ayvalarımı dilimleyeceğim. Dilimledikten sonra o kısımlarını almak daha kolay oluyor. Size de onu ayrıca gösteririm. Ayvaların kabuklarını da kullanacağım, e, reçelimi pişirirken. Kabuklar renk veriyor ve ayırdığım, e, burada ayva çekirdeklerim var. Bunları da bir tülün içine koyacağım. Tülle beraber reçelimi pişirirken içine bırakacağım. Benim ayvalarım köy ayvası. Oldukça sert bir ayva. Şöyle ayırıyorum. Ayırdıktan sonra bu şekilde dilimleyeceğim ve orta kısmını almam daha kolay olacak. Şurası biliyorsunuz ki çok sert olur ve hatta kemiksi bir yapısı vardır. Bu şekilde almam çok daha kolay olacak bunu. Bütünken almak inanın zor oluyor. Zaten doğrayacağım için de problem değil. Hani rende ayva reçeli yapmıyorum çünkü. Bu şekilde küçük küçük doğrayacağım ayvalarımı.
Ben size bir konudan daha söz etmek istiyorum. Eğer ayvalarınızı rendelemek isterseniz, bir arkadaşım bunu bana söyledi. Ben aslında hep kabuklarını soyardım. Ben dedi kabuklarıyla beraber robotumun rende kısmına koyuyorum, rendeliyorum dedi. Çok da güzel oluyor dedi. Ama bu tür rendelenmiş reçelde eğer marmelat kıvamında değil de reçel kıvamında olmasını istiyorsanız rendeledikten sonra öncelikle şerbetini pişirin reçelin. Şerbeti pişirdikten sonra yine benim burada yapacağım gibi kaynar su dökün rendelediğiniz ayvaların üzerine. Zaten kaynar su döktükten sonra da yıkayacaksınız, süzeceksiniz ve onun koyu rengi gidecek. Daha sonra şerbetin içine, kaynayan şerbetin içine rendelediğiniz ayvaları ilave ederseniz reçel kıvamında olur, marmelat kıvamında olmaz. Şimdi ben bunları süzeceğim. Süzdükten sonra e, tencereme gördüğünüz gibi kabuklarını e, koydum. Buraya alacağım ayvalarımı ve üzerine kaynar su dökeceğim. Kaynar su döktükten sonra kapağını kapatıp bir süre on beş yirmi dakika kadar kapalı o şekilde bırakacağım. Tekrar süzeceğim. Bu şekilde hem daha çabuk pişecek hem ayvalarımın rengi daha güzel olacak. E, zaten ayvalarımın dediğim gibi bazıları içi, içerisi bile şu şekilde, nasıl göstereyim size. Limonlu su yapmama rağmen tabi biraz oyaladı beni. İç kısımları, ayvaların iç kısımlarında karartılar vardı. Bir kısmı elma ay-, ekmek ayvası. Ekmek ayvası ile diğer sert ayva beraber farklı ağaçlardan toplanmış. Bakalım görelim reçelimiz nasıl olacak. Evet, şimdi tencereme koydum ayvalarımı ve kaynar su dökeceğim üzerine. on beş yirmi dakika kaynar suyla bekleyecek. yirmi dakika sonra görüşürüz. Tekrar merhabalar. Ayvalarımı süzdüm. Zaten ayvalarım ılıktı. Üzerine dört bardak toz şeker ilave ettim. iki karanfil, bir çubuk tarçın. Ee, ve şimdi bir bardak daha şekerimi ilave ediyorum. Toplamda beş bardak şeker düşündüm ben. Biz çok fazla tatlı yemiyoruz. Ve ayvalarımın çekirdeklerini de bu şekilde bir tülün içine, temiz bir tülün içine bağlıyorum. Şimdi ben ocağımı açacağım. Biraz tenceremin ısınmasını istiyorum çünkü. Tencerem ısındıktan sonra altını kapatacağım. dört saat kadar şeker kendiliğinden eriyecek ve dört saat sonra reçelimi yapmaya başlayacağım. İsterseniz bunu gece de yapabilirsiniz. Ama ben, e, gündüz yaptığım için bu şekilde tercih ettim. Şekerim ısınacak. Erirken ben ocağımı kapatacağım.
dört saat bu şekilde bekleteceğim. Görüşmek üzere. Tencerem yeterince ısındı ve şekerim hafif erimeye başladı. Artık ocağımı kapatıyorum ve kapalı olarak dört saat bekleteceğim. Daha sonra eğer gerekirse, yeterince sulanmadıysa bir çay bardağı su ilave edebilirim. Evet, dört saate kalmadan şekerim erimeye başladı ve eridi. Ben de şimdi ocağa aldım, kaynatıyorum. Bu kadar suyum var şimdilik. Bir kaynasın bakalım. İçinde karanfilim, çubuk tarçınım ve ayva çekirdeklerim var. Eğer rengi nasıl olacak bilmiyorum. Eğer beğenmezsem belki yine dut katabilirim içerisine renk vermesi için. Çünkü ayvalarım cins cinsti. Bakalım kaynasınlar, İnşallah görüşelim. Yaklaşık otuz dakika oldu. Ben içerisine bir çay bardağı su ilave ettim. Ve hiç köpürmeden ayvalarım şu anda kaynıyorlar. Suyunun kıvamını biliyorsunuz. Ayvanın kendisi de zaten verecek. Çünkü çekirdeklerde de jölemsi bir kıvam var. Bu şekilde şu anda kaynamaya devam ediyor. Kıvamını da anlamak için olup olmadığını bir porselen tabağa suyundan alacağım ve buzdolabına kaldıracağım. Buzdolabında soğuduktan sonra kıvamına bakacağım. Ona göre ocağımı kapatacağım. Ayvalarım zaten yumuşadılar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve yorumlarınızı ihmal etmeyin, olur mu? Teşekkür ederim. Evet, reçelim hazır. Şimdi içindeki yabancı maddeleri alacağım. Suyunun kıvamını da kontrol ettim. Buzdolabına kaldırdım bir miktar. Bunlar çekirdekleriydi ve e, şey var, tarçın kabuğu var, karanfil var ve ayvanın kendi kabukları var. Temizleyeyim, sonra kavanozlara kaldırayım. İnşallah güzel de bir görsel çekebilirsem bu havada sizlere tarifimi paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni heveslendirin. Bir dahaki tariflerde inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.